Efendim, hepiniz Salak Saçma Oyunların ikinci bölümüne hoş geldiniz. Geçenki bölümümüz çok kısa olduğundan bu bölümde iki tane oyuna yer verdim. Uzatmadan hemen başlayalım. Birinci oyunumuz Slap Battles. Oyun kısaca şöyle. Farklı tokat çeşitleriyle milleti tokatlıyoruz ve bu sayede daha iyi tokatlar alabiliyoruz. Oyuna bazı tokat çeşitleri çok fazla zaman alsa da arkadaşlarla girmenin güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Bir de bundan sonra oyunlara puanla vereceğim. Ve bu oyuna puanım 10 üzerinden 7. İkinci oyunumuz Soul Legacy. Efendim oyunun yapımı daha yeni başladığından çok bir şey yok. Ama oyunun bu halinden memnun kaldığımı söyleyebilirim. Combat sistemi bence güzel güzel tasarlanmış. Oyun daha yeni olduğundan dolayı harita o kadar da büyük değil. Her şeye rağmen bu oyundaki potansiyeli görüyorum ve yapımcıya da buradan başarılar diliyorum. Bu oyuna puanım şimdilik 10 üzerinden 6. Oyunlarımız bu kadardı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalı sevdiyseniz abone olmayı ve videosunu çekmemi istediğiniz başka oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.